Herkese merhaba. Şimdi kareköklü ifadelerle alakalı yeni nesil sorulara bakalım. Nasıl çözülür? Yeni tarzdaki sorulara nasıl bakış açısıyla bakabiliriz? Bunları görmüş olalım. Şimdi bir yaprak vermiş bize. Demiş ki Selim bir yaprağın boyunu on santimetrelik bir cetvelle aşağıdaki gibi ölçüyor demiş. Yaprak. Yaprağın boyunu yalnız şuradan düşüneceğiz. Çünkü sapını dememiş. Sadece yaprağın boyunu demiş. Hani sapı ile birlikte dememiş. Bakın bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Demiş ki buna göre yaprağın boyu santimetre cinsinden hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman bu yaprak altı ile yedi arasında değil mi? Ama şurada da bir santimlik bir sapı var. Çıkardığım zaman o zaman bu yaprak yani altı ile yedi arasında gözüküyor ama bir santim sapını çıkardığım zaman beş ile altı santim arasında olması gerekiyor. Şimdi e, o halde yani beşten büyük altıdan küçük bir sayı arıyorum ben. Peki e, şıklarda kareköklü ifade olarak vermiş. O halde ben de bunların karekökleri şeklinde düşünüyorum. Yani beşin karesi nedir? yirmi beştir. Yani karekök yirmi beş beş diye çıkar değil mi? Veya altının karesi nedir? otuz altıdır. Karekök otuz altı altı diye çıkar. Karekök yirmi beş ile karekök otuz altı arasında bir sayı arıyorum. Şimdi iki karekök beşi karekök içinde yazacak olursam soruda verilen kurala göre dışarıda iki var. O halde ben ikinin karesini içeriye alarak yazarsam ikinin karesi dört. dört kere beş yirmi. Bakın bu ne yaptı? Karekök yirmi. Peki aynı şekilde bunu düşünürsem ikiyi kök içine atarsam ikinin karesi şeklinde gelir. Karesi. ikinin karesi iki kere iki dört. dört kere yedi yirmi sekiz. Bakın karekök yirmi sekize dönüştü. üçün karesi şeklinde yazacağım. üçü içeriye atıyorum çünkü. üçün karesi dokuz. dokuz kere beş bakın kırk beş. dört kök üç dördün karesi çarpı üç. dördün karesi on altı. üç ile çarparsam kırk sekiz olur. Peki ben karekök yirmi beş ile karekök otuz altı arasında bir sayı arıyorum. O halde hangisi yirmi beş ile otuz altı arasında? Evet, karekök yirmi sekiz. Tamam, bu şekilde düşünüyorum arkadaşlar. Evet, farklı bir soru tarzıyla devam edelim arkadaşlar. Demiş ki Serdar öğretmen tahtaya yanda verilen şekli çiziyor ve öğrencilerinden üzerinde farklı sayıların yazıldığı yapışkan kartları aşağıda verilen kurallara göre şeklin üzerine yapıştırmalarını istiyor. Doğal sayı yazılı olan kartlar kırmızı bölgeye demiş. Kırmızıda ne varmış? Şuraya yazalım hemen. Doğal sayı, doğal diyelim. E, tam sayı yazılı olan kartlar mavi. Burada tam sayılı. Rasyonel sayılı olan e, kartlar sarı bölgeye. Şurada rasyonelmiş. İrrasyonel sayılı olan kartlar yeşil. Burada irrasyonel varmış. Sayılar bu şekilde vermiş. E, Alperen'e vererek şeklin üzerine yerleştirmesini istiyor demiş. Buna göre Alperen en fazla kaç puan kazanabilir? Şimdi düşünelim. Sıfırı yerleştireceğiz önce. Sıfır nedir? Tam sayıdır değil mi? Tam sayı diyelim.
Kök iki irrasyonel sayıdır değil mi? İrrasyonel. E, dört bölü beşi nasıl düşünebiliriz arkadaşlar? Tam mıdır? Doğal sayı mıdır? Rasyonel midir? İrrasyonel midir? Evet, rasyonel. Eksi yedi arkadaşlar tam sayıdır. Pi sayısı hepimizin bildiği gibi irrasyoneldir. Karekök yüz yirmi bir on bir diye çıkarabiliriz değil mi? Bu tam sayıdır. Veya e, doğal sayı yerine de yazabiliriz bunu. Hem tam sayı hem doğal sayı. Hatta e, evet böyle yazabiliriz. Eksi yedi de aslında rasyonel olarak da yazabiliriz. Hem tam sayı hem rasyonel sayı. E, sıfırı da aynı şekilde. Bunları da ekleyelim. Başka bakalım. Tamam, devam edebiliriz. E, hatta bunu rasyonel, rasyonelini de ekleyelim. Hem doğal sayı hem tam sayı hem de rasyonel. E, sıfır tam onda altı rasyonel bir sayı. Peki o halde doğal sayıya kaç tane e, yerleştirmiş oluyoruz? Bakalım doğal sayı. Ha, sıfır doğal sayı da aynı zamanda. Bakın onu yazmadık. bir, iki, iki tane. E, tam sayılı, tam sayılı olarak düşünelim. E, işte tam sayılı olanları buradan sayacaksınız arkadaşlar. Tek tek yerleştireceksiniz. İşte kaç tane varsa. Sonra kaç tane olduğuyla o puanları çarparak bulacaksınız. Evet, buradan da sonuç yirmi sekiz çıkıyor. Diğer sorulara devam edelim. Evet, bir diğer farklı sorumuza devam edelim. Kenar uzunlukları demiş on iki karekök üç ve e, metre ve dokuz kök iki metre olan dikdörtgen biçimindeki duvar şekildeki gibi eş dikdörtgen parçalara ayrılmıştır. Bu parçaların, parçaların bazılarının yarısı bazılarının tamamı boyanarak şekildeki boyalı alan oluşturulmuş. Bakın arkadaşlar, pi şeklinde boyamışlar. E, demiş ki buna göre tablodaki boya tüplerinin her birinden kullanıldığına göre bu iş için en az kaç tüp kullanılmıştır? Şimdi arkadaşlar e, öncelikle alanımızın ne kadar, e, kaç metrekare olduğunu bulalım. Daha sonra da e, bu alanlardan boyalı, bakın kök altı metrekarelik alan boyamış A tüpü, B tüpü üç kök altı, C tüpü dört kök altı boyamış. En az dediği için ona göre hesaplayıp e, kaç tane kullandığımızı bulmuş olalım. Şimdi on iki kök üç. Burada kaç kare var onu sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani şu altı tane karemi bakın e, bir uzunluğu bir kenarını bulmam lazım benim. altı tane kenar uzunluğu on iki kök üç ise bir tanesi kaç olur? Yani altı tanesi on iki kök üç ise bir tanesi ne olur arkadaşlar? iki kök üç olmaz mı? Çünkü iki kök üç, iki kök üç bakın altı tane e, ne yapar? on iki kök üç. Yani şu bir tane benim şu uzunluğum neymiş? iki kök üç.
Peki şu, bunlar dikdörtgen biçimde yalnız da bu büyük e, şekil e, kare şeklinde. Şimdi şuraya bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane eş parça var burada da. E, dokuz kök ikiymiş. dokuz parçam diyorum. dokuz kök iki ise bir tane parçam ne olur? Kök iki olur değil mi? Yani şu uzunluklarda ne kadar oluyormuş? Kök iki. Şurası da kök iki. Yani benim şu bir tane alanım ne kadar oluyor? iki kök üç ile kök ikiyi çarpacağım. Kısa kenar çarpı uzun kenar diye alan. iki aynen yazıyorum katsayı olarak. Karekökleri kendi aralarında çarpacağım. Karekökümü açtım. üç kere iki ne yapar? altı. Yani şu bir tane alanım benim ne yapıyormuş? iki kök altı. iki kök altı. iki kök altı. iki kök altı. iki kök altı yazıyorum. Kaç tane var bundan? Onu sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Şunları da birleştirdiğim zaman bir tane yapar on iki tane. Yani on iki tane benim iki kök altım varmış. Peki on iki tane iki kök altılık alan, bir tanesi iki kök altı ise on iki tanesi ne kadar yapar? on iki ile iki kök altıyı çarparım değil mi? Yani benim şu bir alanım iki kök altı tek tek toplayacağım ama diyorum ki on iki tane varmış bundan, çarpıyorum. on iki kere iki katsayıları bakın kendi aralarında çarpıyordum. yirmi dört. Kök altı. E çarpacağım bir şey yok. Bir kökü. O zaman yirmi dört kök altı. Yani benim alanım yirmi dört kök altı metrekare. Şimdi bu boya tüplerini kullanırsam her birinden birer tane kullanacağım öncelikle. Bir tane bundan aldım, bir tane bundan, bir tane de bundan aldım diyelim. Şu an bir tane kök altı, üç, bir daha dört, dört daha sekiz kök altı kaldı. Ee, yirmi dört kök altı olması için benim neye daha ihtiyacım var? on altı kök altıya. Şimdi diyor ki en az kaç tüp kullanmıştır? En az dediği için çok olandan alayım ki. Çünkü e, az harcamış olurum. Az almış olurum. Yani şöyle düşünün. E, bir litre boya var bir yerde. Bir yerde beş litre boya var. E, benim on litrelik bir on e, litreye ihtiyacım var veya on litrelik bir alanı boyamam gerekiyor diyelim. En az olacak şekilde e, alım yapıldığında ben hangisinden alırım? Şimdi bundan on tane almam lazım on litre olması için. Bundan iki tane alırsam yeter. Bakın o yüzden çok olanı seçmeliyim. Burada da çok olandan almalıyım. on altı kök altı olması için e, dört kök altıdan kaç tane almalıyım? Yani dört kök altı, şöyle dört kök altı, dört kök altı, on altı kök altıya ulaşmak için kaç tane almış olmalıyım? bir, iki, üç, dört. Bakın dört, sekiz, on iki, on altı kök altı oluyor. Yani ben bir tane aldım ya kutu. Bir dört tane daha almam gerekiyor bundan değil mi? O halde bundan toplam beş tane almış oluyorum. Bunlardan birer tane e, kaç tüp kullanmış oluyorum? beş, altı, bir tane de oradan yedi tane. Doğru cevap yedi.